Motorine hafta başında bir lira altmış dört kuruşluk indirim bekleniyor. En son on yedi Ekim tarihinde motorine iki lira yirmi üç kuruş zam gelmişti. Petrolde varil fiyatlarının seksen doların altına inmesinin üzerine hafta başı motorin fiyatına indirim bekleniyor. Sektör kaynaklarının verdiği bilgiye göre on üç Kasım pazartesi gecesinden itibaren motorinin litre fiyatına bir lira altmış dört kuruş indirim gelecek. İndirimle birlikte motorinin litre fiyatı yaklaşık olarak İstanbul'da otuz altı nokta otuz sekiz T L'ye, Ankara'da otuz altı nokta doksan altı T L'ye, İzmir'de otuz yedi nokta on dört T L'ye gerileyecek. Benzin fiyatlarında ise pazartesi gecesi bir değişim olmayacak.